Evet sevgili One Piece severler, ailenizin YouTuber'ı Nemo bir kez daha karşınızda. One Piece'in 1113. sayısıyla beraber karşınızdayım. Sayıya geçmeden önce, sayının detaylı özetine geçmeden önce birkaç şey paylaşmak istiyorum. Sayının kapağı efsane olmuş arkadaşlar. Bu efsane kapağı sayıyı bitirdikten sonra uzun uzun yorumlamayı düşünüyorum. Biraz konuşmak istiyorum üzerine. Çünkü efsane bir kapak olmuş. Sayının adı Stalemate. Yani şahmat diye çevirebiliriz. Kaçınılmaz mat şeklinde çevirebiliriz. Sayı 17 sayfadan oluşuyor. 2 renkli sayfa, 17 siyah beyaz normal sayfa, 19 sayfa toplamda. Ve haftaya ara var. Yani sayıyla alakalı genel paylaşabileceğim genel bilgiler bu şekilde. Biliyorsunuz önce genel bilgileri veriyorum. Şimdi sayı özet bu. İlk çıkan spoiler beni açıkçası çok heyecanlandırmadı. O yüzden bir video çekmedim ne yazık ki. Ama özetinde bir tık daha güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Özet spoiler'dan çok daha güzel olmuş. Özet yaklaşık yarım saat önce paylaşıldı Twitter üzerinden. Ben de bunu gördüğüm gibi video çekmeye başladım. Bugün ya da yarın da, ya Perşembe akşamı ya da Cuma akşamı da bu sayıyı konuştuğumuz bir yayın açmayı planlıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın o yüzden. Videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Kısa kes aydın havası olsun diyenleri duyar gibiyim. Sayıya geçiyorum hemen. Evet. Sayı en son sayının bittiği yerde başlıyor. Yani en son ne olmuştu? Mars'ın o Dendenmushi'yi bulup yok etmeye çalıştığını görüyoruz. Mars'ın son bölümün sonunda gördüğü şey içinde Vegapunk'ın devasa kafasının bulunduğu bir tank. Muhtemelen camdan bir tank olduğunu düşünüyorum. Vegapunk'ın kafası bu tankın içinde. Ve hala saçı var falan yani. Değişik, buna lol yazmış hatta spoiler sağlayıcı. Komik bir resim muhtemelen. Ve Mars diyor ki yani diyor bu şey her şey gittikten sonra hala hayatta mı kalacak diyor. Sonra duruyor, ölüm nedir diyor. Yani gerçekten ölüm nedir diyor. Ve bilinç nerede kalır diyor. Nerede bulunur diyor. Vegapunk bu sen misin diyor. Şimdi Vegapunk ölecek, beden olarak ölecek ama ölürse ten ölür, canlar ölesi değil anam dermişçesine. Vegapunk kafasını saklıyor. Buradan Kuma'ya da ufak bir selam çakıldığını düşünüyorum. Kuma'nın bilinci bir şekilde birisine aktarılırsa, bir başka robota aktarılırsa Kuma'nın da hayatta kalacağını söylemek çok saçma olmuyor. Yani aslında bu karakterler ölüyor ama bu bilinçlere sahip başka karakterler ortaya çıkmış oluyor ve bizim için ölmemiş oluyorlar. Yani aslında gerçekte ölüyorlar. O karakterler devam etmiyor ama onlar, anladınız siz. Burada bir Eiichiro'da bir oyun yapıyor yani kısacası. Şimdi çünkü Eiichiro da karakterleri kaybetmeyi sevmiyor ya, o yüzden. Şimdi Mars'ın Haishi Dendenmushi'nin üzerine bastığını ama bunun fake olduğunu gördüğünü görüyoruz biz de. Bu kabuk sahte, yani bu gerçek bir Dendenmushi değil. Bunun içinde gerçek bir Dendenmushi var. Mars Panikliyor bu anda. Çünkü Vegapunk'ın gerçek Dendenmuşi'yi aslında nereye sakladığını da anlamıyor. Bilmediği için böyle bir sıkıntı yaşıyor. Ve dünya üzerindeki insanları görmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu insanlar Vegapunk'ın mesajını bekliyorlar. Syrup Village'ına gidiyoruz. İşte Kaya, Mary, Ninjin, Piman, Tamanegi. İşte Vegapunk'ın mesajının ne olduğunu ve tıbbi dünyada nasıl bir etkisi olduğunu konuştuklarını görüyoruz. Twin Cape Lighthouse'una gidiyoruz. Yani Crocus'un olduğu yere gidiyoruz. Bunlar Vegapunk'ın mesajını dinliyorlar Laboon'la beraber. Baltimore Kingdom'a gidiyoruz. Yaşlı adam, Frankie'nin bir gemiye düştüğünü söyleyen bir yaşlı adamı görüyoruz burada. Ve Torino Krallığı'nda, Hachinasu Krallığı'nda, Hachinasu Adası'nda tepkileri görüyoruz ama Karasakal korsanların herhangi bir tepkisini görmüyoruz. Kara Sakal'ı da görmüyoruz. Tekrar söylüyorum. Kara Sakal harekete geçti muhtemelen. O yüzden görmüyoruz. Zaman doluyor ve Vegapunk konuşmaya başlıyor arkadaşlar. Mars diğer Gorosei'lerle iletişime geçiyor. Vegapunk'ın mesajının ve ne söyleyeceğinin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ancak Clover'ın ve Ohara'nın intikamını almayı planladığını tahmin ediyorum diyor. Yani muhtemelen onu halledecek diyor. Bu sırada Bonnie'nin grubuna geçiyoruz. Sayı çok fazla geçişin olduğu bir sayı, ilginç bir sayı bu arada bayağı. Yani çok fazla şey de oluyor olmuyor da aslında bir sonraki efsane sayıya bir ön şey yapıyor sanki, hazırlık yapıyor gibi de Eiichiro'da. Bonnie'nin grubuna geçiyoruz. Sanji zamanında ulaşıyor ve Nushiro'nun kafasına, yüzüne tekmeyi basıyor. Kendi yüzüme vurmasaydım iyiydi orada. <laughs> Nushiro'nun Bakatsu formuna döndüğünü ve Sanji'yi ısırdığını görüyoruz. Burada restrain ne diyor? Yakalıyor mu demek? Herhalde yakalıyor demek. Yanlış anlamadıysam restrain yakalıyor demek. Oimo ve Kashi'nin de Nushiro'ya iki taraftan yakaladığını, saldırdığını görüyoruz. Bonnie gelecekte var olacak olan dev formuna dönüşüyor ve Nushiro'ya saldırıyor. Üstüne zıplıyor, hopluyor. Yani Bonnie'nin gücünün de bir sınırı var mı? Onu da görmüş olacağız. Bence o açıdan da fena değil. Bonnie'nin gücü ne kadar falan. Bir fikir sahibi olacağız. Vegapunk'ın mesajına geri dönüyoruz o sırada arkadaşlar. Zaten bu sayıda sürekli böyle. Bir Vegapunk'ın mesajına geçiyoruz, bir olaya geçiyoruz. Bir Vegapunk'ın mesajına, bir olaylara falan. Vegapunk iki büyük günah işlediğini söylüyor ama bunların ne olduğunu bu sayıda söylemiyor. Ve bu günahlarından dolayı sonunda öldürüleceğini veya yakalanacağını söylüyor. Tam olarak bu yüzden bu broadcast'ı hazırladığını ve bu broadcast'ın kendisinin kalbi durduğu anda atmaya başlayacağını söylüyor. Arkadaşlar bu videoda benim kalbim durduğunda, neyse öyle demeyeyim şimdi.
Reaksiyonlara geçiyoruz. Dünyanın her tarafındaki Vegapunk'ın ölümüne reaksiyonları görüyoruz bu sefer. Caesar'ın ve Judge'ın Germa Krallığı'nda olduğunu, Caesar'ın ağladığını görüyoruz ama Caesar niye ağlıyor bakın. Caesar ağlıyor ve şöyle diyor. Vegapunk'ı indirmek için, geçmek için çok çalıştım diyerek ağlıyor. <laughs> Yani sevinçten ağlıyor aslında Caesar. O da ilginç ya. İnanılmaz Caesar. Sabaody'ye geçiyoruz. Duval'ı görüyoruz. Kafasının karışık olduğunu görüyoruz. Vegapunk niye öldü diye karışık. Çünkü sabah haberlerinde Vegapunk'ın hasır şapkaların tutsağı olduğuna dair, rehinesi olduğuna dair haberler geçilmiş. O yüzden şaşırıyor Duval. Morgans çıldırıyor arkadaşlar. Niye çıldırıyor? Morgans şöyle diyor. Bu tarz broadcastler gazetelerin sonunu getirecektir diyor. Bu şey gibi olmuş yani bizim dünyamızda olan olaymış gibi. Hani bizim dünyada da aslında YouTube ve diğer video haber siteleri, işte video broadcast siteleri vesaire, televizyonda gazetenin itibarını düşürdü ya, onun gibi oldu. Neyse, rağbeti düşürdü diyelim, itibar demeyelim de. Devam ediyoruz. Bütün karakterleri görüyoruz. Vegapunk'ın mesajı devam ederken. Beni öldüren kimse diyor, ben onları kötü olmakla suçlamıyorum diyor. Ben kimseyi iyi veya kötü diye etiketlemeyeceğim diyor. Çünkü ben bunu anlayamıyorum diyor yeterince diyor. Yani nasıl yapıldığını anlamıyorum gibisinden bir şey söylüyor. Yani demek istediğim muhtemelen şu arkadaşlar. Yani insanların etiketlenmesini, iyi veya kötü diye etiketlenmesini yanlış buluyorum. Bunun niye yapıldığını da anlamıyorum gibisinden bir şey diyor herhalde. Tabii ki tam çeviride daha net anlaşılır. Nami'nin grubuna geçiyoruz. Satürn'e ulaşıyorlar. Bulutların olduğu yerde. Robin Satürn'ün sesini duyuyor ve şok içinde donuyor. Çünkü bu sesi daha önce Ohara'da da duydu Robin. O anın geri dönüşünde görüyoruz. Satürn, Nico Robin, Akainu'nun öldüremediği, yok etmeyi başaramadığı kadın diye Nico Robin'i çağırıyor. Nami o anda emir komutayı devralıyor ve herkes Robin'i korusun diyor. Brook Satürn'ün bacaklarından birini kesiyor. Usopp patlayıcı bir mermi atıyor. Usopp helal olsun, sonunda erkek oldun. Nami Zeus'u Satürn'ün bacaklarını bloke etmek için kullanırken Robin'i uzaklaştırıyor. Ve Chopper'ın da hepsini korumak için guard point, yani koruma noktasını etkinleştirdiğini görüyoruz. Bu sayıda Luffy, Zoro veya Jinbe yok arkadaşlar. Sıfır. Bence çok kötü olmadı bu arada. Çünkü çok boş geçeceklerdi. Bir panel falan geçeceklerdi. O da çok güzel olmayacaktı. Neyse. Bu sırada çok ilginç bir şey var bu arada arkadaşlar. Tekrar Mars'a geçiyoruz. Mars diğer Goroseilere şimdi ne yapmaları gerektiği hakkında konuşuyor.
Ve diyor ki power plant'i yani elektrik sentralini yani enerji sentralini yok etsem, enerji merkezini yok etsem ne olur diyor. Satürn bunu sakın yapma diyor. Adayı çevreleyen tüm savaş gemilerini ve askerleri yok etmesi umurumuzda değil ama diyor. Bu sırada Tofman devreye giriyor ve diyor ki bu ama diyor bu diyor bir daha kimsenin hiçbir zaman diyor Mother Flame yani Alev Ana Türkçesi tabi Mother Flame daha bilinen hali. Mother Flame üretemeyeceği, yaratamayacağı anlamına geliyor diyor. O yüzden diyor Power Plant'i kesinlikle yok etme diyor. Yani bu broadcast devam edecek ama devam etme sebebi yok edemiyor olmaları değil, yok etmeyi tercih etmiyorlar. Çünkü Mother Flame çok değerli. Bir antik silahı ateşlemek için kullanacaklar bunu biliyorsunuz. Chapter'ın bittiğini görüyoruz Vegapunk'ın şok edici sözleriyle ve o sırada denizden Egghead'i görüyoruz. Uzaktan Egghead'i görüyoruz. Vegapunk diyor ki söyleyeceklerim absürt saçma gelebilir. Birçoğu bana gülecek. Biliyorum haklılar. Ama herkesin bilmeye hakkı var. O zaman sonuçla başlayalım. Yani olan olayı değil de sonucu söylüyor burada. Bu dünya denize gömülecek. Bu dünya batacak diyor. Bölümün son panelinde bazı deniz kızlarının birlikte yüzdüğü deniz tabanının bir resmini görüyoruz. Balıklar ve balinalar var. Sayı bitiyor ve haftaya mola var Golden Week'ten dolayı. Şimdi burada ilginç bir enstantane var. Şimdi bu ilk spoiler düştüğünde "This world will sink into the sea", yani dünya gömülecek, dünya batacak anlamına gelen cümle gelmişti. Ama bu ayrıntılı spoiler'da hadi sonuçla başlayalım diyor Vegapunk. Yani muhtemelen bir sonraki sayı Vegapunk günahlarından ve bu dünyanın nasıl batacağından bahsedecek. Ve beni de ilgilendiren, açık konuşmak gerekirse asıl bu kısım arkadaşlar. Ben bu sayıyı ilk okuduğumda, yani spoiler'ı ilk okuduğumda dedim ki ya dedim hiçbir şey olmuyor. Ama ayrıntılı özette gerçekten bir şeyler olduğunu kabul etmek lazım. Güzel sayı olmuş. Yani 7-8 belki 9 da olabilir ama bu sayının puanını da bir sonraki sayı belirler bence. Şimdi buraya kadar gelenler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yayın gelecek. Şimdi kapağa geçiyorum chat. Kapak. Kapak çok ilginç çünkü. O yüzden sona sakladım. Şimdi kapak birincisi sayının adı neydi? Şahmattı değil mi? Önlenemez mattı. Kapakta da bir color spread'te kral bir savaş taşıdır cümlesiyle bir şey görüyoruz. Satranç oynayan Robin görüyoruz. Satranç tahtasındaki tüm satranç taşları hasır şapka ekibine ait. Evet. Piyonların hepsi Chopper arkadaşlar. 7 farklı Chopper var. 8 olması gerekiyor normalde. Demek ki birisini kaybetmişler. 7 farklı Chopper, hepsi bir şövalye zırhı giyiyor. Kaleler Franky ve Jinbe. Franky, şimdi kale nedir? En güçlü savunma taşıdır değil mi? Yani evet. Öyle diyebiliriz. Franky ve Jinbe'nin Bir kule geleneği giyiyor. Jinbe şövalye zırhı giyiyor. İşte ve değişik bir şeyler yapmışlar. Bir kulenin tepesinde Jinbe. İşte Franky de rastgele bir kostüm giymiş. Şövalyelerin yani atların Zoro ve Sanji olduğunu görüyoruz. İkisinin de ata bindiğini görüyoruz ve şövalye zırhı giyindiklerini görüyoruz. Şimdi bu da ilginç. Ya en güçlü saldırı taşı kesinlikle at değildir. Yani vezirdir. En güçlü taş odur çünkü. Ama burada vezir değil de at olduğunu görüyoruz Zoro ve Sanji'nin. Yani spesifik saldırı şeyleridir Zoro ve Sanji. Ve fillerin de Brook ve Usopp olduğunu görüyoruz. Bu da ilginç. Brook'un bir magician, büyücü olduğunu, Usopp'un ise bir archer olduğunu, yani okçu olduğunu görüyoruz burada. Ve arkadaşlar Queen Nami tahtında oturuyor. Kafasında bir crown var, taç var. Queen Nami. Yani buradan hareketle şunu düşünüyorum. Bu savaşta Nami kilit bir rol oynayabilir ve Usopp da bir şeyler yapabilir. Yani Eiichiro da inşallah bunları düşünerek yazmıştır. Ve Luffy'nin Gear 5'ının da kral olduğunu, Robin'in Luffy'yi kavradığını ve onu satranç tahtasında hareket ettirmek için tuttuğunu görüyoruz. Buradan hareketle ve sayının adı da Stalemate, yani şahmat, önlenemez mat gibi. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama Nami ve Luffy'ye ciddi roller verecek ve bence Usopp burada savaşacak. Zaten savaşmaya başladı da Usopp'un savaşacağına asla inanamıyoruz biz One Piece community olarak, doğal olarak tabii. Neyse arkadaşlar, sayı bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Haftada 1-2 yayın geliyor, video geliyor. Devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bu konuya dikkat edin. Bugün yarın video değil de yayın yapacağımı düşünüyorum. Bugün yarın gelir diye düşünüyorum yayın. Bu şekilde sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Bay bay.
ギアセカンド。